Kızım. Gel kızım. Yavruların burada. Evet gençler, deprem oldu. yedi nokta sekiz şiddetinde. Nine Hanım'ı kurtarabildik. Yavrularını aldık ama Çito'yu ee, bulamadık. Kaçtı. Bina ikiye yarıldı. Çok şükür yıkılmadı ama ee, risk aldım. Girdim binaya. Lina yavrularının yanındaydı. Çito'yu seslendik, aradık, taradık ama bulamadık. Şimdi arabadayız. Lina tedirgin. Çünkü deprem olduğunda biz uyandığımızda Lina sağa sola zıplıyordu böyle. Ya o kadar çok korkmuştu ki. Tabii biz de çok korktuk yani. E, ne yapacağımızı şaşırdık. Verilmiş sadakamız varmış da çok şükür bir şey olmadı. Umarım Çito'yu da buluruz. Değil mi güzel kızım? Benim güzel kızım. Bu arada Kahramanmaraş'tayız arkadaşlar. Deprem yedi nokta sekiz olarak e, Pazarcık'ta oldu. Bizim burada hissettiğimiz yedi nokta dörttü. Şu an Maraş'ta ee, ya kaç üç yüz dört yüz tane bina yıkıldı diyebilirim. En az da en az. Çarşıya gittik, merkeze gittik, gördük. Yerle bir olmuş. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Dua etmeyi esirgemeyin arkadaşlar.